Merhaba arkadaşlar, ben şimdi ben Kayra, şimdi size skin değiştirmeyi göstereceğim. Evet, ilk önce size bir göstereyim. İlk önce Play Store. Buradan uygulamalar diyeyim. Boşver. Sekiz For Minecraft P yazıyor. Ona basın. İşte bu. Biz indirdik. Bu da indirirsiniz. Şimdi göstereyim size. İşte bildiğiniz böyle skinler var. Bazenleri açılmıyor. Mesela bu açılmıyor. O direkt ezberledik artık nasıl gireceğimizi. Ee, mesela biz Steve'dik. Şimdi e, şimdi bunu yap yapmak istiyorum. Ya da boş verin. Bunu like'larsanız o zaman siz oluyor. Mesela şurada göstereyim size. My Favorites. Burada sadece on bir nokta birde oluyor. Yani bu özel bir şey gibi yani. Ya ben mesela bunu yapmak istiyorum. Direkt burada like'lamak istiyorsanız like'layın. Boş verin. Direkt Apply'ye basın. Sonra işte böyle yaptıktan sonra şimdi Minecraft'ınıza bakın. Şimdi göstereyim. Şimdi değil skin diye. Ya boş ver ya. Direkt şu senin yaptığı şeye tıklayayım. Ha işte. En son skin ve skin'di. İşte Steve'di. Şimdi bu oldu. Gördüğünüz üzere yani o bir nokta birde artık Aptoide'de boş verin, size internetten gösteririm. Bay bay. İyi günler.